Ben de doğru devam et şimdi.
Tamam ben tamam tamam.
Kaça kaça. Yürü Ahmet abi yürü. Kürenizi kendiniz alın.
Aldım kürünü, durmayın. Tekrar aldım.
Hollywood tut. Hollywood. Hollywood tut. Parazitli. Paris'le geldi. Tamam kaç. Kaç. Tekle kaç.
Fatal kürledim, fatalı kürledim.
Fatal aldım. Tamam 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 tamam. Sen yürü. Adar'ı oynat.
Bu ne, kuru kuru öleceğim.
Ah, kaç kişiler değil mi? Torment açtım arkaya. Newborn. Kaçtı abi bırak. Kaçtı bırak. Sakin oyna. Newborn tamam şimdi tut. Bekle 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 bekle. Torment açıyorum. Ay çok uç tut. Çök. Parazitli. Aa düşmedi parazit. Torlu çök lan torlu. Beni kesemezdi. Maymun aldım. Durma. Olmadı. Yetmetmeden Rate'nin arkasında paşa paşa parazitli.
Durma Adar.
Rate aldım. Tamam çık. Çık çık.
Fatalı kürledim.
Torment açtım arkaya. Aa açamadım lan.
Cennetin arkasından da gelecekler. Ha geliyor. Storm geliyor. Storm hemen kestir. Partiyi çekmesin. Koltukonu çek.
Storm'a koş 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 koş. Parazitli. Marisli de geldi. Fatal alamıyorum, çok uzaksın.
Maymunlar Rate'yi çek, maymunlar Rate'yi çek abi. Onlar cennetin kürünü aldım.
Torment açtım. Üstümüze Hollywood'u tut abi. Hollywood Hollywood. Hollywood.
Fat
Kes onu ya, torlu kesersin abi. Maymun aldım senin küreni. Tamam kaç benle. Benle kaç, benle kaç. Ay çok hoş yanımızda parazitli. Marisini de attım. Kaçtı bırak. Kaçtı bırak. Kendi küremi aldım. Torment açtım arkaya. Zele Storm.
Fatalı kürledim, fatalı kürledim.
Parazitli. Storm. Marisini de at. Tamam. Kaç abi.
Fatalı tekrar kürledim.
Getletman. Getletman Marisli. Tamam güzel. Çek adamları. Çek çek. Fatal aldım tekrar. Paşa. Paşa parazitli. Marisi de geldi. Rate'yi oynat al. Marisini. Çek oraya bizi. Çek oraya, beni de al. Bendeler. Cennet senin küreni aldım. Torment açıyorum. No name'i tut. Torment vurdum. No name'i çök direkt. Parazitli. Bir tane D B kaldıralım. Güzel gel. Torment geliyor. Toru vurdum. Ay çok. Aa bana açtırmadı. Vurdum. Pro manyak ya da paşa. Paşayı tut. Paşa parazitli. Fatal.
Ay istedim, oynat beni abi, oynat.
Adarı al.
Aldım onu da.
Çüş.
Ay satsana bana abi.
Aa.
Parti de aldı yalnız bak. Rate'yi kürledim, oynat abi Rate'yi.
Hamster tut arkanda, hamster parazit lan. Tamam atacağım. Torment açtım üstümüze.
At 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 rivalim.
Newborn parazitli. Zaten aldım senin küreni.
Fatal oynat.
Hamster rival kanki, hamster. Hamster.
Oynat Fatal'ı.
Cennet aldım. Tamam. Lag girdi lan orada.
Bana bir ay satsana abi müsaitken.
Ben vurdum. Cennetman'ı tut. Cennetman bak kanatlı. Atak kanatlı. Tut abi parazitli solda. Fatal aldım. Bak üç tanesini de attım. Rata aldım küreni. Abi siz kime dalıyorsunuz? Abi daldığınız ismi dikkatli seçin. Çık geriye, fatal al. Fatal al. Al fatalı. Hamster parazitli. Malisini de attım. Atamadım abi. Ben de.
Benim de rivalim.
Çek beni. Kaçın abi, beni alsın.
Bir daha kanki, bir daha rivalim ben.
Kaçın. Torment vurdum. Newborn. Parazitli. Malisini de attım küreden sonra. Çık abi az geri. Kaç.
Fatalı kürledim, biraz daha dayan.
Aldım elini. Ay çok hoş. Tut abi bekle. Kaçtı bırak. Torment vurdum. Hamster tut. Paraziti geldi. Kaç. Kaç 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 kaç.
Kür. Tamam aldım ben kürümü ya.
Ben kendimi aldım. Torment vurdum abi üstlerine. dokuz çiftini pres gördün mü? Get yapma.
Evet.
Uza parazitli. Malisini de attım. Abi çık geriye. Storm sağda. Storm'u tuttun mu? Ufalmış bak malisli. Parazitini de attım. Torment'i de vurdum üstlerine. Cennet senin küreni aldım. Gir abi. Promanyağı tutsana orada. Promanyak. Ta arkada bak solda. Parazitli. Bak şeyin orada. Malisi de geldi. Tamam çık geriye. Fatal aldım.
Gir ya, ben beşli üçlü girerim.
Torment vurdum. Ay çok hoş tut. Parazitli. Abi Storm'u tekrar keseceğiz. Bekle. Fatal aldım. Bekle çık geriye. Storm'u kestikten sonra tamam bitireceğiz.
Fatalı kürledim, fatalı kürledim, durma.
Newborn parazitli. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Çık geriye biraz.
Fatalı tekrar kürledim.
Torment açıyorum. Promanyak tekrar. Torment vurdum. Promanyak. Küreni aldım Cennet. Cennet'in tekrar küresini aldım. Arkasında ay çok hoş. Tut abi. Parazitli.
Taşlıyorum, kalkma. Kalk, kendi küremi aldım.
Fatal'a da kür atın lan.
Torunu atıyorum, kür alacağım.
Torment açtım üstüme.
Al al al, rahatsın, kimse yok şimdi.
He, Getnetman. Bak Getnetman Volpa duruyor parazitli. Kendi küremi aldım.
Ahmet kür alıyorum.
Kaç. Of. Küş.
Haydi. Neyse sırayla alırız ya.
Kaç abi, kaç kaç kaç. Bitiremedik ya. Torment açacağım üstlerine. Torment'i vurdum.
Çek Rate'yi.
Beni tut ya.
Z'de Hamster parazitli.
Aldım kürümü ben.
Rate T P.
Atamadım lan bir şey. Girme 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 girme. Attırmıyorlar abi, hepsi bana çöküyor.
Golden John kürledim, durma. Beni oynatsana abi. Z'ye geldim. Z'ye geldim.
Fatal senin küreni aldım. Ölme lan.
Oğlum bak o kadar ebek sıkıştırdım, çek lan. X M.
Salaklar benim peşime takıldı.
Beni oynat abi, oynat. Her yerden geliyorlar.
Torment'i vurdum üstlerine. Pro pro. Tut pro'yu bekle. Çık geri, tamam. Kaçtı.
Oğlum çok kalabalık ya.
Adar aldım. <laughs> Abi şu şu dağın dibinden çık ya. Göremiyoruz adamları. Adam gibi tutamıyoruz.
Ara falan çekelim bak, biri önden geliyor, diğeri arkadan geliyor.
Bir de şu
Aynen açık bir yere gidelim. Oklar sağa sola çarpıyor ya.
<laughs> ağacın köşesinde kimseye sıkıştıramadın mı lan daha?
<laughs>
Yok mana silme atıyorum şimdi. Saçma sapan yere çarpıyor.
Hoplayıp zıplıyorlar lan bir de. Torment vurdum. Sağ taraftan bak.
Hamster.
Getnetman tut. Lan parazitli Getnetman. Rate aldım. Tamam çık abi. Torment vurdum. dokuz çitinli. Tut abi parazitli Newborn. Fatal aldım. Adar al. Adar al. Fatal döndüm bir tur. Güzel çık. Torment açıyorum. No name. No name uza. Parazitli gel. Geldi. Çık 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 çık.
Kaldım arada lan. Çok fena düştük ya.
Ratayı al bari. Kimse alamadı.
Çok fena düştük. Oğlum adamların içine girdik takıldık işte, çek.
Çık Adar.
Hamster var kanki, Z gelirse.
Torment vurdum.
Benim deri var, onu bir sırayla bir çek sil sildirsene.
Göremiyorum lan şu anda.
Z geldi mi öyle düşeriz yoksa.
En solda Promanya tut abi, bekle. Koşuyor bak, tut. Paraziti geldi. Kes gel. Torment'i açtım, arkanıza durmayın. Hamster. Hamster uza. üç tanesi geldi. Adar al.
Çok güzel.
Sonra aldım.
Fatal aldım sizin küreni. Beni çek, aradayım.
Tamam abi kaç bende. Fatal.
Çek beni, ton attım.
Aldım seni. Tamam güzel. Aldım kendi küremi o zaman.
Çek Ahmet.
Tamam kaçtı bırak. Ati, Ati bırak. Torment açtım At, Ati'nin arkasına. Paşayı tut. Silemedim ya. Silemedim abi. Çık çık çık. Meydana doğru çık. Ortaya doğru çık. Malisini de attım küreden sonra. Kaç abi. Rata senin küreni. Oha. Promanyak arandan geçiyor. Parazit gel. Atamıyorum abi. Bendeler. Al beni.
Çek Ati'yi.
Al beni fullüm. Al beni fullüm. Torment açtım arkanıza. Çık abi. Promanyak. Parazit geldi. Ölmedi gel.
Abi yok bisect.
Maymun alamıyorum.
Golden John kürledim.
Sağ tarafa torment'i vuruyorum bak. Sağ tarafa torment'i açtım. Ay çok uç tut. üç, iki, bir. Parazitli. Marisi de geldi. Ne güzel kestik öyle. Fatal aldım.
Kür.
Adar. Aldım aldım. Torment'i açtım üstlerine.
Hamster hala rival la.
Durmadan Tor geliyor. Şuraya bak.
Hey ya. Çok çok D B var lan orada. M R K D Gentletman.
Hemen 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 buraya.
Yürü biletmeyece. Yürü yürü. Adar adar kesersin tek. Koş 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 koş. Paraziti geldi. Güzel. Torment açtım oraya. M R Kole. Kole'yi düşür üç saniyeli.
Kes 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 bunları. Kes kes kes.
Marisini de atıp tekrar. Çık maymun aldım. Çık fatal al fatal al fatal al. Lan paşa nereden geldi ya?
Aşağı düştü lan.
Torment vurdum.
Çek.
Paşa kaçıyor. Jennifer'ı tutsana abi sağda Jennifer.
Jennifer'ı keselim ya.
Kes kes kes. Kes bo boşluğa D B atıyor parazitli. Küreden sonra Maris.
Malis.
Torment açtım üstüne. Ah siktir ya düşüremedik ya. Bir kişi daha vursaydı. Kaç abi kaç kaç. Adar aldım senin küreni. Maymun al.
Tamam, diğerleri burada mı?
None'yi tutsana abi. None'yi tut. Torment açıyorum. None, torment vurdum. None'ye çök. Parazit geldi. Lan parazit kür attıydı ya. Çık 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 küresini aldı. Malisini atamadım çekti.
Düşüyordu yine ya. Kür. Tamam ben aldım kürümü aldım.
Tut Jennifer'ı uzasana. Uza uza. Uza parazitli. Malisi de geldi. Tamam çık geriye şimdi. Adar aldım senin küreni. He. Torment'ı açacağım. dokuz şimdi Priest. Tut abi. Parazit geldi. Gelmedi gelmedi. Kesersin Torlu herhalde. Tamam çık abi çık çık. Fatal çık fatal çık fatal fatal fatal.
Emre'yi al. Torment açtım üstlerine. Abi.
Tutunca onun küre
No name'i tut şimdi. No name. Parazit geldi. Malisini de attım sonradan. Tamam. Ayça koş içinde Malisli. üç tanesi daha geldi. Toru vurdum üstünüze. Şey tut. Promanyak solda promanyak. Parazitli. Malisli geldi. Abi Jennifer Lopez. Jennifer Lopez üç saniyeli. Jennifer Lopez üç saniye. Pazata dön pazat pazat. Pozent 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 yanımda gel parazitli. Gel pozente gel pozente gel.
geldik geldik.
Kaldırmasın. Küreden sonra malisini attım. Kes abi kes kes. Torment'i vurdum üstümüze. Emre Emre pozente gel Emre. Malisini attım.
Ben şeyi de aldım ya.
Dön arkaya. Ayça koş.
No name'i aldım.
Parazitli. Aferin lan.
Kür atıyor diye.